Ben de fena diyordum. Kar da fazlalaştı ha. Beni kesmeyin aman haberden. Artık. Neyse bundan bir kesin. Evet. Ee, yaklaşık bir yılı geçti Çankırı'ya geleli. Ee, geçen sene de böyle bir kar görmemiştik. Hatta bu sene de e, umutsuzluğa kapılmıştık. Acaba hani yağmayacak mı diye. Çünkü e, biliyorsunuz işte e, ülkemizin birçok yerinden e, kardan dolayı kapanma haberleri e, geliyordu. Biz de Çankırı'da e, böyle bir kar gördüğümüz için çok mutluyuz.
Mutluyuz. Çankırı'ya kar düştü. Güzel ilçeme güzel bir kar yağdı. Herkes dışarıda. Herkes geziyor.